Merhaba Foreks ailesi. Bugün size altın ve gümüşten bahsedeceğim. Genel olarak ekonomik gelişmeleri biliyorsunuz. Aslında taraf yatırımcılar ikiye ayrılmış durumda. Bir tanesi ta, yüksek tahvil getirisi, erken faiz artışı ve varlık alımı azaltım programında daha hızlı ilerlenmesi konusunda. Ki Fed'in bir miktar daha bu ikinci dönemde Powell'ın da birlikte gelmesiyle beraber aslında daha şahin bir e, tonda seslenmesi bekleniyor. Diğer tarafta ise enflasyon sorunu hala devam ediyor. Enflasyona bağlı olarak da tabii ki değerli metallerin e, dün itibariyle bir miktar yükselmiş olduğunu gözlemledik. E, enflasyonist baskının e, Amerika'da son otuz yılda, Japonya'da, e, büyük ülkelerde, Çin'de son on yılın en büyük e, enflasyon e, problemi içerisindeyiz. Bu sorun çözülmediği sürece de değerli metallere olan aslında tepki, e, e, talep daha da devam etmiş olacak. E, grafikler üzerinden anlatmak istiyorum. E, bugünkü aslında altının yükselişi tekrar bin sekiz yüz e, seviyesinin üzerindeyiz. Nedeni hem ortalamalara yaklaşıyor hem de e, Güney Afrika'da aslında e, tespit edilen yeni virüs şekli, e, Hong Kong'da da yeni vakanın görüldüğü e, açıklandı. Bunların hepsi tekrar aslında e, ekonomiyi ne yazık ki soğutmaya ve e, parasal genişleme konusunda da merkez bankalarını hem enflasyon konusunda zorlayacak gibi görünüyor. E, ki e, son iki haftadır Almanya'da, İtalya'da, e, İngiltere'de vakaların arttığını biliyoruz ve Almanya'da tekrar kapanmaların başladığını biliyoruz. E, altın tarafında gördüğümüz bin yedi yüz seksen seviyeleri aslında önemli destek seviyeleriydi. Bu seviyenin altında e, daha rahat, gerçekten de Fed'in faiz artırımına gittiği senaryoları konuşabiliriz ama şu an itibariyle genel olarak e, daha çok hem pandemi sürecinin e, tekrar kapanmalarının e, fiyatlandığı hem de enflasyonun fiyatlandığı bir senaryo ile karşı karşıyayız. Altın bin sekiz yüzün üzerinde kaldığı sürece bin sekiz yüz on beş seviyelerine kadar yükselişleri görebilir ve güçlü tarafta diyebiliriz. Ama asıl yükselişin başladığı, tekrar o geçen haftalarda gördüğümüz bin sekiz yüz seksen seviyelerine doğru hareketi bin sekiz yüz otuz üzerinde görebileceğiz. bin sekiz yüz otuz üzerinde bu çizgi iki bin seviyelerinden başlayan aslında o düşüş kanalının denk geldiği trend çizgisi. O nedenle bin dokuz yüz yirmilere geldiğimizde de bin dokuz yüz on altı bin dokuz yüz yirmi seviyelerinde ise artık tamamen rahatlayıp altını konuştuğumuz, altının fiyatlandığı bir sürece girebiliriz. Yani kısa vadede teknik olarak bin sekiz yüz üzerinde kalıcı olacak mı, olmayacak mı? E, düşüş için bin yedi yüz altmış üzerindeki fiyatlanmalara bakmamız gerekiyor. E, artık orada satışların daha da derinleştiğini görmüş olacağız. Yukarıda ise bin sekiz yüz otuzun üzerinde daha rahat enflasyon baskısını tüm dünyada hissettiğimiz Fed'in belki e, faiz adımını daha ileriki tarihlere attığı, İngiltere'nin iki aydır faiz artıramadığı ve bu sürecin daha da uzadığı bir sürece gelebiliriz. Gram altın tarafına bakalım. Gram altında hem T L'nin hem de ons altının baskısını hissediyoruz. Nasıl hissediyoruz? T L on, on üç buçuk seviyelerine geldiği zaman gram altında aslında yedi yüz altmış altı T L seviyeleri görülmüş oldu. Evet, aşağı yönde altı yüz altmış altılara kadar yaklaşık bir yüz T L'lik düşüş oldu zirveden. Şu an bir dengelenme süreci var hem T L tarafında hem de gram altın tarafında. Önemli seviyeler ne? yedi yüzün üzerine bakın, yedi yüz elli beş seviyesine kadar aslında bir destek direnç yok. İki seviye arasında eğer hızlı bir hareket, hızlı bir düşüş varsa hızlı bir yükseliş, hızlı bir yükseliş varsa da hızlı bir düşüş beklenir. Genel olarak yedi yüzün üzerinde kaldığı sürece gram altının yatırımcısının yüzü gülmeye devam edecektir. Hedefi yedi yüz elli olarak belirlenebilir. Eğer e, doların, dolar T L'nin bu seviyelerde kalıp da ons altının yükselişe geçtiği o bin sekiz yüz otuz hatta bin sekiz yüz altmışların üzerine attığı e, senaryoda ise gram altın yine e, portföyü dengeleyen, güçlü tarafta kalan e, bir e, enstrüman olacaktır. E, portföyü korumak için aslında birçok enstrüman var ama ben e, altın ve gümüş üzerinde duruyorum ki e, algımız o, o noktada hem Türk milleti olarak altını çok seviyoruz hem de e, bir risk, jeopolitik risk, pandemi süreci ya da enflasyon dediğimiz zaman aslında ilk enstrüman, ilk aklımıza gelen altın oluyor. O nedenle yedi yüzün üzerine daha güçlü bir altın görebiliriz. E, nereler alım seviyeleri? Hem psikolojik hem de teknik olan seviye aslında altı yüz elli T L ile altı yüz altmış T L arası oldu. E, bu bölgelere geldikçe hem ortalamalara yakınlaşması açısından hem de önemli bir destek, destek konumunda olduğu için altı yüz elli altı yüz altmış e, bandı e, alım için e, değerlendirilebilecek olan band e, olarak görüyorum. Ama tabii ki teknik seviyeleri takip edeceğiz. Eğer güçlü bir aşağı yönde dolar hareketi görürsek on liraların altında, gram altında bundan etkilenecektir ve altı yüz seviyelerine doğru düşecektir. Onun aksi olmadığı sürece, yani on bir buçuğun altında bir dolar fiyatlaması görmediğimiz sürece ve ons altında da bin yedi yüz altmışın altında fiyatlanma görmediğimiz sürece gram altın güçlü tarafta kalacaktır. Gümüş, kısaca bakalım. Gümüşün dört saatlik grafik ama genel olarak genel perspektife baktığımızda e, neredeyse Eylül ayının ortalarından beri bir kanal içerisinde ilerliyordu ama en son bu düşüşle beraber, yani Fed parasal genişleme yavaşlatma tarafında hızlı davranacağını söylemesi, e, faiz tarafındaki gelişmeler ve Powell'ın tekrar ikinci göreve gel- geleceğinin açıklamasıyla birlikte o sert düşüşle beraber aslında bu kanalın dışına çıktı. E, gümüşün senaryosunun aslında altından farklı olduğunu düşünüyorum. Nasıl? E, bu hafta açıklanan bir haber vardı. Peru, Peru gümüş ve bakır konusunda e, önemli üretici ülkelerden bir tanesi. Özellikle gümüş tarafında e, ikinci konumda gümüş üretiminde. E, çevreye zarar vermesi dolayısıyla e, maden ocaklarının kapatılması söz konusu. E, bu ise yaklaşık olarak e, bir buçuk milyon onsluk bir e, hareket gerektirebilir. Yani eğer arz tarafında sıkıntılar, sıkıntı yaratırsa bu haber ve bu gelişme, e, gümüşü altından ayıracak bir e, gelişme olabilir. Burada da neleri takip edeceğiz? yirmi üç seksen, yirmi dört seksen önemli seviyeler. yirmi üç seksen üzerine zaten tekrar kanal hare-, kanalın içerisine giren bir hareket görebiliriz ve yirmi dört seksen üzerine yirmi beşlere doğru güçlenen, yirmi beş seksene doğru güçlenen bir e, fiyat hareketi göreceğiz. E, önümüzdeki süreçte de biliyorsunuz şu an ne kadar mertlik bozulsa da ekonomilerde, yani kömür, e, temiz enerjinin dışındaki her şey aslında enerji maliyetleri artmasından dolayı e, tercih edilir oldu hem Avrupa'da ve tüm dünyada. Yani, e, yeşil enerjiyi ve, e, temiz enerjinin, e, gereklilikleri şu an ne yazık ki ülkeler tarafından gerçekleştirilemiyor. Yani ülkeler tamamen enerji sanayi tarafındaki maliyetleri düşürmenin, e, peşinde. Önümüzdeki süreçte ülkelerin, e, temiz enerji konusunda hedeflerini biliyoruz. En azından bütün dünyanın iki bin elli yılı içerisinde, e, temiz enerjiye geçmesini, e, hedefliyoruz ve bu yönde açıklamalar var. O nedenle gümüş tercih edilebilecek ki biliyorsunuz araçlarda, e, rüzgar panellerinde, güneş panellerinde, e, gümüş kullanılmakta, e, ve eğer arz konusunda, Peru'da olduğu gibi arz konusunda, madenin çıkarılması konusunda sıkıntılar olursa, e, gümüş daha değerli, hem talebin arttığı hem de fiyatın arttığı, e, bir süreç yaşayabiliriz gümüş tarafında. O yüzden gümüşe ben önem veriyorum. E, yirmi beş doların üzerinde yirmi dokuz dolar hedef, yirmi dokuz doların üzerinde ise otuz otuz beş dolar hedef ve tekrar, e, uzun vadede gördüğümüz elli dolarlı, e, seviyeler iki bin on birde tekrar, e, önümüzdeki süreçte görülebilir ama tabii ki haberlerin etkisi çok çok önemli. İyi hafta sonları. Beni dinlediğiniz için ve vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. E, görüşmek üzere tekrar.